Hı? Kalkmıyor. Oğlum. Şuna bir el da kaldıralım. Tamam baba. Ne yapıyorsun oğlum? El dedin ya baba. <laughs> Tebrikler beyefendi. Bizden para ödülü kazandınız. Emniyet kemeri taktığınız için. Ne yapacaksınız bu parayla? O Allah abi kendime ehliyet alacak. Abi sen buna bakma. Biz içmiş biraz kafamız koştu. Bu nedir, ne dedik ne Ya ben size yüz kere demedim çoğunun arabayla gezmiyorum. Dün gece yatağıma üç tane yastık koydum. Üstüne de çarşaf örttüm. Ben de gittim salonda yattım. Geri zekalı sivrisinekler sabaha kadar beni aramışlar bulamamışlar. Oğlum kıza bak lan. Ufza, dost gibi. Ya. Ben bunun numarasını alırım ha. Ben ağlama Lan oğlum bak paranın açamayacağı kapı yoktur. 5 lirayla. 5 lirayla seri. Hanımefendi. <laughs> <laughs> paranızı düşürmüşsün. Bu devirde para düşürür mü ya? Teşekkür ederim. Rica ederim. Ben de acıkmıştım bu şeyler yiyeyim. <laughs> Buyurun Mısır! Gel taze süt mü sigara Bir tane mısır alabilir miyim? Tabii, tabii. tabi. <laughs> numarasını verdi bana. Dur sen niye arayayım hemen? Doğan boşuna bekleme aramaz. Bekle lan arayacağım. Vallahi arıyorum. Alo efendim canım. Alo canım. Sen kimsin? Beni bırak sen kimsin? Kıza ver hele. Oğlum kızı kim kaybetmiş ben bulayım? Yok mu kız? Ben de değilim. Resul. Acı işim var. Kardeşimsin yardım et başım belada. Tamam sakin ol kardeş. Atatürk farkındayım. Tamam hemen geliyorum. Lan velet sen mi kurtaracaksın bunu? Bizde bir yardım isteyen geri çevirmez. Bir de ecelini isteyen kardeş. Mapus övüt veren çok ol. Düştüm mapusta. Oo, subhanallah. Helal olsun Resul artık sana bir can borçluyum. Deş paramı ver borcunu öde Ama hiç param yok ki. O zaman sonra hesaplaşırız. Ne zaman hesaplaşacağız? Maşer gününde hesaplaşırız. O zaman gereken hesabı alırım senden. Anlamadım. Anlatayım. Bana. Alo kanka akşam aldıysan maça geliyorum değil mi? Gelemem diyorum öf, öf Sen gel diyorsun. Ya salak mısın oğlum o zaman bir tane adam bul ya. Bulamam diyorum öf, öf hastalanacağım galiba. Oğlum çok üşüyorum. Şu kapıyı çek. Tamam baba. Ne yapıyorsun oğlum? Kapıyı çek. <laughs> no, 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 no. no. <laughs> Baba, beni odamdaki eşyalar nerede ya bomboş odam? Boya yapacağız kızım ondan boşalttık odayı. E baba ben nerede yatacağım akşam? E aşağıda köpek kulübesinde yatarsın işte. <laughs> Ay abi yok boşver ben senin yerinden etmeyeyim. Kervan!